Mobil Oyun Avcısı'na hoş geldiniz. Bu kanalda, bilmediğiniz yeni savaş oyunlarından, futbol ve araba oyunlarına kadar farklı türlerdeki oyunları keşfedeceksiniz. Hem popüler hem de gözden kaçmış oyunların detaylı incelemeleri, denemeleri ve tanıtımları ile karşınızdayım. Her hafta yeni oyunlar, oyun içi ipuçları ve heyecan verici videolarla oyun dünyasında sizi en iyi şekilde yönlendirmeye çalışacağım. Abone olun ve oyun dünyasına birlikte adım atalım. Geliştirici, Creative Assembly. Yayıncı, S E G A. Çıkış yılı, iki bin altı. Platform, P C. Tür, gerçek zamanlı taktik, büyük strateji. Total War serisinin dördüncü ana oyunu. Medieval iki, Total War, Orta Çağ temalı büyük strateji ve gerçek zamanlı savaş mekaniğini birleştiren bir oyundur. Oyuncular bir devleti yöneterek savaşlara katılır, diplomatik hamleler yapar, ekonomilerini geliştirir ve topraklarını genişletir. Büyük strateji haritası. Oyun turn-based, tur bazlı, bir sistemle çalışır. Oyuncular, şehirlerini yönetir, ordularını hareket ettirir, diplomasi yürütür. Ekonomi yönetimi, dini etkiler ve halk huzuru büyük önem taşır. Gerçek zamanlı savaşlar. Büyük ölçekli savaşlar gerçek zamanlı olarak oynanır. Oyuncular binlerce askerden oluşan orduları yönetir. Farklı birlik türleri, piyadeler, süvariler, okçular, makineli mancınıklar ve benzeri. Hava koşulları, moral ve savaş formasyonları taktiksel avantaj sağlar. Diplomasi ve din, müttefikler edinmek, ticaret anlaşmaları yapmak ve savaş ilan etmek mümkündür. Papa'nın otoritesi önemli bir unsurdur, Haçlı seferleri ilan edebilir. İslam dünyası için cihatlar organize edilebilir. Ana kampanya, bin seksen ila bin beş yüz otuz yılları arasındaki Orta Çağ Avrupa'sında geçer. Oyuncular, bir devleti seçerek fetihler yapar ve dünya hakimiyeti için mücadele eder. on yedi başlangıç devleti, bazıları sonradan açılır. Kingdoms, genişleme paketi. Bu genişleme paketi, dört farklı yeni kampanya ve yeni devletler ekler. birinci. Amerika kampanyası sağı gösteren ok Aztekler, İspanyollar ve yerli kabileler. ikinci. Britanya kampanyası sağı gösteren ok İngiltere, İskoçya, Galler, İrlanda. üçüncü. Haçlılar kampanyası sağı gösteren ok Kudüs Krallığı, Selçuklular, Memlükler, Bizans. dördüncü. Kutsal Roma İmparatorluğu kampanyası sağı gösteren ok Orta Avrupa'da büyük güç mücadelesi. İngiltere, güçlü okçular ve dengeli ordular. Fransa, ağır süvarileriyle ünlü, genişleme için ideal. Bizans, güçlü piyadeler ve deniz hakimiyeti avantajı. Selçuklular, hızlı atlı okçular ve büyük hareket kabiliyeti. Moğollar, sonradan gelir, oyunun en güçlü ordularına sahip.
Stainless Steel Mod, daha gerçekçi harita ve devletler. Third Age Mod, Orta Dünya temalı Total War. Game of Thrones Mod, Westeros haritasında savaşlar. Tarih ve strateji sevenler için eşsiz bir deneyim. Diplomasi, savaş, ekonomi yönetimi gibi birçok detayı kapsıyor. Devlet seçimine göre tamamen farklı bir oynanış sunuyor. Genişleme paketleri ve modlarla sınırsız içerik mevcut. Bu oyun Play Store'de ücretli ama HappyMod'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.